Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde bulut mimarisinden bahsedeceğiz. İlk olarak size sunucu sanallaştırmadan, ardından sanal sunucuda sanal switchlerden bahsedeceğim. Ardından fiziki data center'lardan bahsedeceğim. En son olarak da bulut bilişim hizmetlerinden bahsederek dersimizi bitireceğiz. Şimdi bu sayfamızda ilk olarak sunucu sanallaştırmadan bahsedelim. Şimdi buradaki şekle baktığımızda klasik bir sunucu görüyorsunuz. Bu sunucunun üzerinde operating sistemi yüklü ve bu operating sistemin üzerinde de uygulamalar yüklü. Klasik sunucumuzda storage'umuz var, yani hard diskimiz var, CPU'muz var, RAM'imiz var ve network kartımız var. Fiziki donanımların üzerinde biz operating sistem yüklüyoruz. Yani Windows Server işletim sistemini veya Linux işletim sistemini yüklüyoruz. Bunun üzerine de bizim kullandığımız uygulamaları yüklüyoruz. Örnek olarak muhasebe programı, ERP programı, CRM programları veya çeşitli uygulamalar yükleyerek kullanıyoruz. Buradaki şeklimize baktığımızda ise sunucu sanallaştırmayı gösteriyor. Burada yine aynı şekilde fiziki bir sunucumuz var. Yine fiziki sunucumuzun storage'u, CPU'su, RAM'i var ve network interface kartı var. Burada operating system yerine hypervizor adı altında verdiğimiz bir sanallaştırma yazılımı yüklüyoruz. Bu yüklediğimiz sanallaştırma yazılımının üzerine de Windows Server 2016, Windows Server 2012, örnek veriyorum Windows 7, Windows 10 gibi operating sistemleri, Linux de olabilir, başka bir işletim sistemi de olabilir. İşletim sistemlerini yükleyerek sanal makineler oluşturuyoruz. Sanal makineleri oluşturduktan sonra bu sanal makinelerin üzerine farklı farklı application'lar, uygulamalar yükleyebiliyoruz. Önce fiziki sunucumuzun üzerine bir hypervizor yazılımı yüklüyoruz. Bu hypervizor yazılımının aracılığıyla da farklı farklı işletim sistemleri kurarak sanal makineler oluşturabiliyoruz. Burada sadece bir tane işletim sistemimiz var, operating sistemimiz var fiziki sunucuda. Buradaki fiziki sunucunun üzerine hypervizor yazılımı yükleyerek üzerine farklı farklı operating sistemleri yükleyerek sanal makineler oluşturabiliyoruz. Ve bu yüklediğimiz her sanal makinede ayrı ayrı uygulamaları yükleyerek kullanabiliyoruz. Şimdi bu sanal sunucu üzerine yüklediğimiz Vmware ESX Hypervisor arayüzünü göstermek istiyorum ve orada size operating sistemlerin nasıl yüklendiğini, sanal makineleri nasıl oluşturduğumuzu kısaca bahsedeceğim. Şimdi burada gördüğünüz arayüz Vmware ESXi Hypervisor'ın arayüzü. Bu Vmware ESX Hypervisor bizim fiziki sunucumuzun üzerine yüklediğimiz yazılım. Bu yazılımın üzerine sanal makineler oluşturarak kullanabiliyoruz. Yüklediğimiz sanal makinelerin üzerine de istediğimiz operating sistemi yükleyebiliriz. Windows Server yükleyebilirsiniz, Windows 10 yükleyebilirsiniz, Linux yükleyebilirsiniz. İstediğiniz ihtiyacınıza göre operating sistemleri yükleyerek onların üzerinde uygulamaları yükleyerek kullanabilirsiniz. Artık günümüzdeki data center'lar bu şekilde çalışıyor. 10 tane fiziki sunucu koymak yerine bir tane fiziki sunucu koyup onun üzerine sanallaştırma yazılımı yükleyip sanallaştırma yazılımının üzerine de sanal makineler kurarak bize hizmet veriyor artık data center'larımız. Burada sanal makinelerimizi görebiliriz.
Buradaki sanal makinelere baktığımızda benim bir tane burada gördüğünüz gibi 2016 yüklemişim. İki tane de Windows 10 yüklemişim. Bunların ismini Server 1 yapmışım. Bunları da Client 1 ve Client 2 olarak belirtmişim. Burada storage'a baktığımız zaman bizim fiziki sunucumuz üzerindeki hard diskleri gösteriyor. Harici storage'da bağlayabilirsiniz. Ben şu an lab ortamında olduğum için harici bir storage'e ihtiyacım yok. Sunucunun üzerindeki hard diskleri kullanıyorum. Bir tane SSD hard diskim var. Geri kalan iki tanesi SAS, bir tanesi de normal SATA hard diskim var. Toplamda 4 tane hard diskim var. Burada ise hypervizor üzerindeki operating sistemlerin yani sanal makinelerin bağlanabilmesi için virtual switch oluşturuyoruz. Bunun üzerinde şu an bir tane virtual switch var. Virtual switch'e bakalım. Burada gördüğünüz gibi şuradaki bağlantısı bizim fiziki switch'imize bağlanan port. Buradaki switch sanal bir switch'tir. Buradaki hypervizor üzerindeki sanal makinelerin bu switch'e bağlanarak buradan da fiziki switch'e erişim yapmalarını sağlıyor. Bizim bu oluşturduğumuz sanal switch üzerinde burada gördüğünüz gibi VLAN 10, VLAN 20, VLAN 30, VLAN 40 gibi VLAN'lar oluşturabiliyoruz. Mesela bizim buradaki sanal switch'imiz üzerinde VLAN 10'da server 1 var. Sanal switch üzerinde VLAN 20'miz de var ve VLAN 30'umuz da var. Buradaki VLAN 10'un içine server 1'i almışım. VLAN 20'ye client 1'i almışım. VLAN 30'a da client 2'yi almışım. Bu hypervizor üzerinde isterseniz ikinci bir sanal switch de oluşturabilirsiniz. Onun için ikinci bir fiziki bağlantınız gerekir. Şu an bizim bir tane fiziki bağlantımız olduğu için sadece bir tane sanal switch oluşturabilirsiniz. Eğer ikinci bir fiziki bağlantınız olursa ikinci bir sanal switch oluşturabilirsiniz. Ya da fiziki switch'ten gelen ikinci portu bu switch'in üzerine bağlarsınız ve yedeklilik sağlamış olursunuz. Şimdi geri slaytımıza dönelim ve oradan konularımızı işlemeye devam edelim. ESXi hypervizor arayüzünde de bahsettiğimiz gibi artık bizim data center'larımızda fiziki sunucularımız üzerine sanallaştırma platformları yüklenerek onun da üzerine operating sistemleri yükleyerek bir fiziki sunucu içinde birden fazla sunucuyu kullanabiliyoruz. Bu şekilde sunucularımızı sanallaştırmış oluyoruz ve donanım kaynaklarını daha dengeli ve idareli şekilde kullanmış oluyoruz. Şimdi buradaki sayfamızda ise biraz önce bahsettiğim sanal switchlerden bahsediyoruz. Burada fiziki switch'imiz var. Fiziki switch'imizden gelen portu biraz önce size web arayüzünde gösterdiğim gibi sanal switch'imize bağlıyoruz. Bir tane bağlayabiliriz veya iki tane bağlayabiliriz. Bizim normalde fiziki sunucuların üzerinde default'ta iki tane network interface kartı vardır. İsterseniz bunu ilave kartlarla arttırabilirsiniz. Ama default'ta fiziki sunucuların üzerinde iki tane network interface kartı vardır. Bu iki tane interface kartını da bizim switch'imize bağlayarak Ether channel yapabilirsiniz veya trunk olarak kullanabilirsiniz. Burada virtual switch'imiz var. Biraz önceki arayüzde gösterdiğim gibi. Bu virtual switch üzerinde VLAN grupları oluşturarak buradaki operating sistemlere istediğiniz VLAN'a atayabiliyorsunuz. Buradaki operating sistemlerin Virtual Network Interface kartları var. Bu kartlar da sanal switch'imize bağlanıyor. İsterseniz bu operating sistemlerde birden fazla Virtual Network Interface kartı ekleyebilirsiniz. Sanal switch'imiz de bu şekilde çalışıyor arkadaşlar.
Bu sayfamızda ise fiziki data center'dan bahsedelim biraz. Fiziki data center'da burada gördüğünüz gibi rack kabinlerimiz olur. Rack kabinlerimizin içinde de böyle serverlarımızı alttan yukarıya doğru sıralarız veya yukarıdan aşağıya istediğiniz gibi sıralayabilirsiniz. Sunucularımızın üzerinde iki tane network interface kartı vardır default'ta. Onlar da burada gördüğünüz gibi TOR dediğimiz top of rack'ın kısaltılmışı TOR'dur. Buradaki switch'e verdiğimiz isim. Serverları bağladığımız switch. Buradaki switch'ten gelen iki portun bir tanesini bir switch'e, bir tanesini bir switch'e bağlayarak switch'ler üzerinde yedeklilik sağlıyoruz. Buradaki top of rack switch'ten de gelen kabloları buradaki end of rack switch'lere bağlıyoruz. Buradaki bir switch'ten gelen kabloyu bir switch'e, diğer switch'ten gelen kabloyu da bir switch'e bağlayarak yedekliliğimizi sağlıyoruz. Data Center'daki network topolojimizi de bu şekilde oluşturuyoruz. Şimdi buradaki şekilde ise sanallaştırılmış bir data center'da iş akışını göstermekte. Müşteri bir sanal makine ister, bizim BT ekibimizde grafik user interface'ini ve API'leri kullanarak bizim data center'daki sunucular üzerindeki sanallaştırma yazılımını kullanarak bizim müşteriden gelen talebe cevap vererek onun istediği sanal makineyi oluştururlar, onun hizmetine sunarlar. Buradaki iş akışı da bu şekilde ilerler. Yani müşteriden talep gelir, bizim BT ekibimiz o gelen talebi değerlendirir ve kullandığımız arayüzler aracılığıyla data center'daki fiziki sunucularımız üzerinde sanal makine oluşturarak müşterinin isteğini yerine getirmiş oluruz. Bu sayfamızda ise bulut bilişim hizmetlerinden bahsedelim. Bulut bilişim BT hizmetleri sunmanın farklı bir modelidir. Bulut bilişim genellikle sanallaştırma ürünlerini kullanır. Ancak bulut bilişimi için özel olarak üretilen ürünleri kullanır. Bulut bilişim sadece uygulanacak bir ürün grubu değildir. Bunun yerine BT hizmetleri sunmanın bir yoludur. Şimdi ise bulut bilişim hizmetlerinde Private Cloud'u inceleyelim. On-premise olarak da geçmektedir. Private Cloud'u oluşturmak için bir kuruluş genellikle BT araçlarını, yani sanallaştırma araçlarını kullanırlar. Dahili iş akışlarını ve süreçlerini değiştirirler. Örnek verecek olursak bir şirketteki bir uygulama geliştiricisinin bir uygulama geliştirirken kullanmak için sanal makinelere ihtiyacı olduğunu düşünün. Uygulama geliştiricisi bu sanal makinelerin otomatik olarak başlamasını ve dakikalar içinde kullanılabilir olmasını isteyebilir. Bu sürecin çalışması için bulut ekibi sanallaştırılmış veri merkezine bazı araçlar ve süreçler eklemesi gerekebilir. Örneğin hem kullanıcı arayüzü hem de sanallaştırma sistemlerinin API'ler ile bulut hizmetleri arayüz kataloğunu oluşturmak için bir yazılım yükler. Bu arayüz yazılımı örneğin sanal makine eklemek, taşımak veya sanal makine oluşturmak için API'ler ile sanallaştırma yazılımını kullanarak kullanıcı isteklerine göre tepki verebilir. Ayrıca sunucu sanallaştırma ve ağ mühendislerinden oluşan bir bulut ekibi de kullanıcı arayüzünde yeni hizmetleri test etmek ve eklemek için API'ler aracılığıyla kullanıcı istatistiklerini toplayabilir ve bunlara göre güncellemeler yapabilirler. Buradaki şekilde ise Private Cloud'da iş akışını göstermekte.
Bizim bir önceki sayfamızda bahsettiğimiz iş akışına benzer bir şekilde burada da aynı şekilde iş akışı ilerler arkadaşlar. Genellikle bu Private Cloud'u büyük holding firmaları, bankalar kullanırlar. Kendi data center'larını oluştururlar. Diğer şirketlerine buradaki data center'dan sanal sunucular vererek kullanmalarını sağlarlar. Örnek verecek olursak bir bankadaki yazılım geliştirme ekibi bir sanal sunucu ister. Aynı şekilde buradaki BT ekibindeki arkadaşlar da bu yazılım geliştirme ekibindeki arkadaşların ihtiyacı olan sanal makineyi grafik user interface'i ve API'leri kullanarak buradaki data center'dan onlara bir sanal makine oluşturarak buradaki ekibin işini görmüş olurlar. Buradaki iş akışı da aynen burada gösterildiği şekildeki gibi işlemektedir. Şimdi bu sayfamızda ise Public Cloud'dan bahsedelim. Bir önceki sayfamızda Private Cloud'dan bahsetmiştik. Yani Private Cloud'da bulut sağlayıcısı ve bulut kullanıcısı aynı şirketin bir parçasıydı. Public Cloud'da servis sağlayıcı data center'ında farklı farklı müşterilere hizmet verebilir. Ama bizim Private Cloud'da ise sadece data center bizim kendi şirketimize ait olur ve orada bizim şirketlerimiz için kullandığımız sanal makineleri oluştururuz. Dışa kapalı bir ortamdır. Public Cloud'da ise buradaki servis sağlayıcı her müşteriye hizmet verir. Günümüzde Public Cloud'da yani bulut bilişimde piyasada en yaygın olarak 3 model kullanılmaktadır. Bunların ilki Infrastructure as a Service, ikincisi Software as a Service, üçüncüsü ise Platform as a Service, Development as a Service olarak da geçmektedir. İlk olarak Infrastructure as a Service'in mantığına bakalım. Burada tamamen müşteri kendi ihtiyaçlarına göre sunucunun özelliklerini belirleyerek sunucuyu servis sağlayıcının data center'ında barındırarak üzerine kullanmak istediği işletim sistemini yükler ve uygulamalarını yükleyerek sunucuyu kullanmaya başlar. Bu sunucu bulut bilişim hizmeti veren servis sağlayıcının data center'ında durur ve biz ona uzaktan bağlanarak üzerindeki operating sistemi ve uygulamaları yönetiriz. İkinci yöntemde ise Software as a Service. Bu yöntemde ise hardware ve operating sistemi bulut bilişim hizmeti veren firma kendisi belirler. Bunun üzerindeki biz sadece uygulamayı kullanırız. Sunucuyu ve operating sistemi kendisi belirler. Siz kendiniz hizmeti satın alırsınız ve bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi buradaki şekilde ise Platform as a Service'e bakalım. Platform as a Service'in mantığı da Infrastructure as a Service'in mantığına benzer. Infrastructure as a Service'te müşteri sunucunun donanımlarını kendisi seçer. Burada ise sunucunun donanımlarını Service Provider kendisi belirler. Siz burada Service Provider'ın belirlenmiş olduğu donanımlara göre buradaki sunucuyu kullanırsınız. Günümüzde en yaygın olarak bu 3 model kullanılmaktadır. Infrastructure as a Service, Software as a Service ve Platform as a Service olarak bulut bilişimin en yaygın olarak kullanılan 3 modeli budur arkadaşlar. Arkadaşlar, bu dersimizde sunucu sanallaştırmadan bahsettik ve sanal sunucu üzerinde virtual switch'lerden bahsettik. En son olarak da Private Cloud ve Public Cloud'dan bahsederek dersimizi bitirdik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.